Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde bir video yüklemiştim. O videoda çakma Valorant oyunlarını oynamıştık ve gerçekten çok sevmiştiniz. O videonun yorumlarında çakma Counter Strike oyunlarını oynamamı istediniz. Ben de bu videoda çakma CS oyunlarını oynadım. Oyunlar arasında çok iyi gözüken oyunlar da vardı, kötü gözüken oyunlar da vardı ve çok eğlenceli bir video oldu. Bu video hoşunuza giderse ve bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa sizler ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. 1400 like yine bu tarz bir video gelecek. Hadi videoya geçelim. Evet, şu anda da ilk çakma CS oyunumuza geçtik. Oyunun arayüzü CSGO'ya bu arada bayağı benziyor. Hatta tıpatıp aynı. Şuradaki şeyler bile aynı. Ama bunlara falan tıklayamıyoruz. Burada envanterimiz var. Envantere tıklanmıyor. Ayarlara bile tıklanmıyor yani. Adam sadece koymuş. Buradan oyna diyoruz ve ha tamam, burada şu an 3 tane haritamız var. Mirage, Inferno ve Dust 2. Ya bunların arasından birisini oynayacağız herhalde. Go dedim. Güzel bir oyun bekliyorum açıkçası. Biraz boyutu düşüktü ama. Bu arada yeni bir kamera açısı deniyorum. Ya geçen videoyu izleyin, ikisini bir karşılaştırın nasıl diye. Kendimi dolandırılmış gibi hissediyorum. Bak 2 dakika 13 saniye geçti ya. Artık maç bul. Şu an bakın tıklıyorum ama hiçbir şey seçemiyorum. Bence gelin diğer oyuna geçelim. Evet, sıradaki oyunumuz Counter Strike RTX. Bu galiba Counter Strike 1.6'nın böyle bir tık daha iyi görüntülü haliymiş. Ve evet, bayağı iyi görüntülü hali bu arada. Dur bakalım ne olacak şimdi. VS atıyoruz değil mi? Vallahi VS atıyoruz. Kolaydı. Kolaydı. Ne oldu he? Hoşuma gitti yani bu konuda. Abi gülücük atıyor şu an chat'e. Ben CS 1.6'yı da çok uzun zaman önce oynamıştım en son. Kolaydı. Heh. O bakın T'ye basınca da sprey atabiliyoruz bu şekilde. Bu arada bu oyun bayağı keyifliymiş. Kolaydı. Kolaydı. Bu da kolaydı. Vuramıyoruz ki. CS sana göre bir oyun olduğuna emin misin? Ha bu bot beni sinirlendirmek için mi var? Vuramıyorum. Bu one tap şaka mı oğlum? Bu oyunu kim yaptı? Aranızdan birisi yaptı bu oyunu biliyorum. Acıdı mı kanka diyor şimdi. Bana böyle oyunlar yapın, ben bu oyunları oynayacağım. Tamam bak, benim adıma yapabiliyorsanız yapın oyunu abi. Bir de videolar bir tık iyi izlenmeye başlasın. Ben böyle oyunları oynamayı seviyorum. Bir de düşünsene böyle kendimi falan göreceğim oyunda. Çok farklı olur yani. Beni öldürebileceğini mi sandın? Evet, bu bot beni kudurtmak için var galiba. Bu bot şimdi buradan gelecek. Pusu kuracağım abi. Şöyle bir pusu kuracağım. Oğlum ne kadar iyi oynuyor bu. Gel. Gel. Kolaydı. Tarayınca bir tık mermiler gitmiyor. O yüzden bu şekilde tek tek sıkmaya çalışıyorum. Bu direkt hali hazırda olan bir oyunu modlamış galiba. Yani öyle düşünüyorum veya baştan yapmış da olabilir. Oyunlar hakkında pek bir bilgim yok. Bu arada XANTARES Peak yazdı chat'e. Dur dur arkamızda. Dur aslında şuraya çıksak buradan sıksak nasıl olur? Beni görür mü buradan? Bana geliyor benim yerime. Aa aynen bana geliyor. Aha bir dakika, gerçekten o kadar oyun yapmışsın. CTRL tuşuna basınca adam beni göremiyor. Baksanıza. Bak o kadar uğraşmışsın ya. Keşke bunu da ekleseydin. Anlamadım.
Doğmadan öldüm lan. Bakın eğileceğim ve beni göremeyecek. Evet, oyunun hatasını şimdiden bulduk. Tamam, biz şu an üstünlüğümüzü koyduk yani. Şu an bana hiç... Bak random atıyor oğlum, beni duyuyor mu şu an? Mikrofonumdan duyuyor galiba ya. Bir dakika, şimdi adama gidip bilerek öleceğim, bakalım chat'e ne yazacak. Eğim yanıyor pampa. Oynayacağın oyuna sokayım diyor. Neyse, şunu bir son defa daha vurup bir sonraki oyuna geçeceğiz. Vuramadım. Ben botla oyun oynamak istemiyorum. Nereye sıkıyorsun? Ben buradayım diyor. Harbiden de abi, tutturamıyoruz da ya. Harbi. Oğlum ne oluyor bak, bu oyundan çıkmamı istemiyor şu an. Bak bu adam beni duyuyor muhtemelen. Gülücük atıyor şu anda. Oğlum bak bilgisayarımın içinden çık. Senin neyim çöp diyor. Sen şaka mısın? Beni... Heh, kolaydı. Ben gidiyorum abi. O zaman hadi gelin bir sonraki çakma CS oyunumuza geçelim. Evet, herkesin geçen videoda bu oyunu istiyorum dediği oyuna geçtik şu an. Bu arada istemekte haklısınız çünkü oyun bayağı güzel. Ya unutmazsam yine linkini açıklamaya koyarım ama bu sefer gerçekten koyarım gibi geliyor. Geçen videoda bayağı istemiştiniz. Şimdi bu oyunu daha güzel bir şekilde oynayacağız. Daha ayrıntılı bir şekilde bakacağım. Geçen videoda çok ayrıntılı bakamamıştım. Şimdi burası gördüğünüz gibi Dust 2. Oyunda bunny falan yapabiliyoruz. Dur bekle abi, ben bu oyunda bir hata bulacağım. Ben bu oyunda bir hata bulacağım. Kafama taktım. Buldum bile. Vallahi. Evet, hatayı buldum. Ben bir haritanın dışına çıksam çok feci olur ha. Elveda Dust 2. Gerçekten elveda. Bu arada akşamları Kick'te yayın açmayı düşünüyorum şu anlık. Orada da böyle çakma oyunları oynarız. Hem güzel olur hem de buraya da atarım. YouTube'a da atarım yani. Yani bir fikrinizi alayım dedim. Abi yine aşağı düştüm abi. Bu oyun her tarafı bak bu oyunun. Neyse bir diğer haritaya geçelim. Zaten 4 tane harita var oyunda. Evet, diğer haritamız bu şekilde gördüğünüz gibi bir VS haritası. Ama ben bu haritada da bir hata bulmak istiyorum. Ya, arabanın bagajına girebiliyoruz ya. Bu hata sayılmaz ama. Bir şey değil mi? Az zorlasam ben buraya girerim. Ben bir şekilde girerim buraya. Dur dur bakacağız. Vallahi yaptım bir şeyler. Yine bir şeyler yaptım ya. Abi bir şey diyeyim. Şu an oyunun sahibi bana çok kötü sövüyor olabilir ya. İşte bu oyun online. Arkadaşlarınla oynuyorsun. Bu haritanın dışına falan çıkıyorum ben böyle. İp atlar gibi buradan buraya giriyorum. Buradan da buraya çıkıyorum. Yani bu arada bakın böyle düz giderken olmuyor. Biraz şey yapmanız lazım. Çabalamanız lazım. Bakın renk değiştiriyor gördüğünüz gibi. Eldivenler falan zaten bunlar çok pahalı şeyler CS'de. Nereye geldim lan? Bir dakika, şu an oyunda gizli yer buldum. Buradan yukarı çıkabiliyor muyum? Tamam, gördüğünüz gibi bu haritada bu şekildeydi. Bir tane çimli harita ve Inferno kaldı. Şimdi onlara da bir kısa kısa bakalım. Şu an sona bomba ikili kaldı ya bak. Bu ikisi harbiden bayağı güzel yani. Bu çok ferahlatan türden. Bu da zaten ayrı bir seviye bir map. Ben bunu geçen videoda da demiştim. Bu harita bana böyle eski surf haritalarını anlatıyor. Mesela bu dağı böyle surf yeri olarak çok da düşünemiyoruz ama dediğim gibi bu oyunun yenisini bekliyorum ya. Yapımcı kimse veya sizler böyle oyunlar yapabiliyorsanız Yapın derim yani. Yapın, oynamaya çalışırım. Bak bu da tam surf gibi ha. Dur bir dakika, hop hop hop. Bu haritada hata aramayacağım çünkü zaten harita direkt kendisi öyle. Yani şu an buradan aşağı düşsem muhtemelen Inferno'ya falan düşerim. Hop tamam. Inferno'muza düştük. Asıl bomba harita bu. Niye bomba diye soracak olursanız bakın sadece ateş edeceğim. Bu yeterli bence ya. Bu haritada bu arada hata bulabiliriz. Ben şuraya gidebilir miyim? Abi gidebiliyorum harbiden ya. Abi yeni bir Inferno'ya gidiyorum şu an. Ben niye böyle şeyler yapıyorum ya? Inferno görüşürüz. Abi dağlar bayırlara geldik şu an. O ne havada? Burada aşağı düşme yeri var. Abi orada toprak vardı. Ben nasıl aşağı düşüyorum ya? Evet, şimdi sıradaki oyunumuza geçtik. Gördüğünüz gibi ekranda sadece AK-47 var. Ya buradan veya M4 de seçebiliyoruz. MP5 de seçebiliyoruz. Bu oyun ismi de CSUE gibi bir şeydi. Oo. Bu ne oğlum, ne kadar hızlı dönüyor bu. Karşımdaki adam nerede? Elimde sniper var ama dürbününü açamıyorum. Bakın sağ tık yapıyorum, şu an açılmıyor. Gördüğünüz gibi CSUE'ymiş ya. Bu adam CS yapmaya çalışmış ama yapamamış yani. Bak ben bu adama söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi AK'ler var sıra sıra. Bu oyuna koyduğu eklediği silahlar falan da muhtemelen hazır şeylerdir. Çok uğraşmamışsın ya sen bu oyuna. Gerçeği söyleyeceğim. Harbiden hiç uğraşmamışsın ya. Yani evet, uzatmanın manası yok. Oyun baya kötü yani. Baya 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 kötü. Ekstra kötü. Bu modelleme bile hazır yani. Ben bu modellemeyi biliyorum. Hazır şey kullanmış adam. Neyse o zaman hadi gelin son oyunumuza geçelim. Evet, şu anda da bir diğer oyunumuza geçtik. Oyunumuzun ismi CS Golden. Play dedim. Ateş sesi geldi. Oo, CS Golden. Bunu sevdim. Şu an Mirage haritasındayız ve Minecraft tekstürleri var oyunda. Ne oldu az önce, ne yaşadım ya? Portala mı gireceğim? Sen şaka yapıyorsun ya. Burada Minecraft haritasını ışınlanıyoruz. Burada 1.6 haritasını ışınlanıyoruz. Bu güzelmiş. Bu bayağı güzelmiş. Bu benim hoşuma gitti. Pencereden bir zıplayalım. Site'ımıza bakalım. Oyun mükemmel bu arada. Burada bir araba olması lazımdı ama burada bir yakıcımız var. Pasta yiyebiliyor muyuz? Yiyemiyoruz. Yakıcıyı pastaya atalım bir. Oo. Hadi. Oo. Yani sis pek güzel olmamış ama diğerleri bence 10 numara 5 yıldız. Dust 2 haritası. Aha bu nereye gidiyor? Bu da oraya mı gidiyor acaba? Orada başka bir portal var sanki. Bu portalda eğer CSGO'ya ışınlıyorsa diyecektim ya, bu başka bir yere ışınlıyor. Bir dakika. Galiba kötü bir şey yaptım. Dur, şu an parkur yapmam gerekecek oyun oynamak için. Bu ateş ettiğimiz şeyleri siliyor. Hayır, niye böyle bir şey yaptım ben? Niye böyle bir şey yaptım ben?
Gitgide hızlanıyor bir de. Ben bekliyorum abi. Sonsuz huzur, yemin ederim şu an. Bu oyun benim için çok farklı bir deneyim oldu. Şu an sonsuz huzurdayız abi. Şu an silahıma garip garip şeyler olmaya başladı. Gitgide garipleşiyor. Sanırım bu oyuna çıkmanın vakti geldi. Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi çakma CS oyunları bu şekildeydi. Ve bence oyunlar gayet kaliteliydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.